Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akın. Hepiniz YouTube kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yavrulu köpeklerimize mama vereceğiz. Katıya geçireceğiz. Yani veriyordum. 2 gündür vermeye başladım. Köpeklerim arkadaşlar size. Bu erkek. Görüyorsunuz arkadaşlar, diğeri. 4 taneler. Kapıda yemek bekliyorlar zaten. Veriyoruz. 2 öğün veriyoruz. Bir sabah bir akşam. Öğleleyin ara öğünü de veriyoruz. O zaman süt vermiyoruz. Kalkıyoruz. Şimdi arkadaşlar mamalarını verelim. Sütlerini de koyalım. Ben geçeyim mamanın yanına. Orada tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, mamamız burada. Görüyorsunuz arkadaşlar, full dolu mama içi. Bilmiyorum gözüküyor mu? İçi mama yani. Birisinin telefonu çalıyor. Bu tarafa aldım arkadaşlar. Şimdi daha net görebilirsiniz. Bunu biz almadık tabii. Biz alacaktık ama komşumuz Yüksel dayı getirdi. 3 tane köpek besleyen aile var. Onlara verdi herkese birer tane. Yetmezse artık biz de alacağız arkadaşlar. İçi dolu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok vermiyorum yani. İstedikleri kadar yesin ama bitiremiyor. Yani sütünü yemiyorlar. Bir iki tane yiyorlar, daha yemiyorlar zaten. Bunu da sizlerle birlikte çekeceğiz. Bardağımız var. Ona ölçüsünde veriyorum. Bardağımız biraz kirlenmiş. Onu su koyayım. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi alalım. Elektrikler gidiyor geliyor. Elektrikler gidiyor geliyor. Tamam bak. Geldi. Tamam, böyle dur. Bu çok az. Bu da biraz az. İşte bardağı resmen doldurduk. Zaten yemeyecekler. Büyük köpekler falan yiyor. Büyük köpeklerin ayrı yemekleri var. Arkadaşlar sütlerimiz burada. Maşallah. Daha sağlıyor inekler. Normalde akşama doğru veriyorum. Daha geç vereceğim. Şimdi bardağına koydum. Kepçeyi alalım, sütünü. Vereyim. Arkadaşlar yavrular zaten süt emiyor. Görüyorsunuz, annesi de burada. Emiyorlar. Biz gidelim taslarını getirelim. Bu mama tası var ama onlara yetmiyor. Ben buradan şey tasını getirdim bunu. O kalmadan. Yani bu biraz daha geniş diğerlerine göre. Yetiyor içinde. Nenem sütlerin başına geçmiş. Makineyle yapacak şimdi. Mamaların önce sütünü koyalım biraz. Burada arkadaşlar sütümüzü koyalım. Evet arkadaşlar, sütlerini de koyduk. Keşke koyarken çekseydim. 2 kepçe kadar koydum. Nenem rahatsız, gene rahatsız. Şimdi arkadaşlar mamalarımızı koyalım böyle. Yetmezse zaten sütümüz de var. Şeyimiz de var. Tekrar verelim. Şimdi bu biraz ne yumuşasın. Baş gibi. Gerçi bir şey olmaz ama. Bu şekilde. Arkadaşlar sütümüz epey var yani. Yetmezse yeniden koyarız. Şimdi mamasını götürelim. Annesi de burada bekliyor. Annesine yemeğini verdik. Mamasından tekrar veririz. Gidelim mamamızı zaten nereye gidiyor? Neyse mamayı getirelim. Evet arkadaşlar. Ben gidip mamalarını getireyim. Burada verelim. Yesinler.
Arkadaşlar yavrular geliyor, zaten alıştırdım. Yavruları çağıralım. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Bastılar, ben tasarım düzelttim. Evet arkadaşlar şu anda verdik. İşte bir taraftan yiyor. Ben bunu kucağıma alayım. Bu erkek taşıdı. Taş koydum. Aldım kucağıma. Şöyle bırakayım. Koş. Çek arkadaşlar. İçine yiyin. Arkadaşlar. Düzelteyim. Gözüküyor mu karanlık? Ama biraz gözüküyor en azından. Biraz anneleri de başına bekliyor köpeklerin. Mamaları sadece süt emiyorlar şu anda. Ah, bunlar biraz emsin. Arkadaşlar şu anda karanlık olmaya başladı, yani karanlık çöktü. Şey adı ne?
Sütlerini içtiler, mamalarını yemeye başladılar. Azar azar mamalarını da yiyorlar. Yani yiyebildikleri şu anda yemiyorlar ama yalıyor malıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok biraz karanlık yani, tam mama mı yiyorlar, süt mü yemiyorlar belli olmuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar mamalarının şimdi yani sütleri bitti, mamalarını yiyorlar. Bitiremeyecekler ama. Ben bunlara en iyisi biraz daha süt getireyim. Biraz süt getireyim ben bunlara. Arkadaşlar karanlık oldu. Ben sütlerini koyayım bunların, biraz daha pişer çünkü süt çok az koydum. Gittim şey aldım, tas aldım, gideyim ineklerin arasından. Arkadaşlar onlar da yiyor. Şu anda çok aydınlık dışarısı ama nasıl karanlık gözüküyor. Flash'ımı açsak şu anda. Ha, doymuş bu. Arkadaşlar çok karanlık. Şimdi gözükmüyor tam. Evet arkadaşlar süt de verdim. Biraz karışık oldu video. Ama burada arkadaşlar yiyorlar. Karanlık. Nenem de orada. Nenem de gözükmüyor. Orada. Evet arkadaşlar. Flash getirdim. Bari flash'ta gözüküyor mu? Hemen köpekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Süt yine koydum. Yiyorlar. Zaten doydular tam. O mamaları da yemişler. Halen de yiyorlar. Mama falan da kalmadı. Yok mama var şu şeyler. Tam da biraz annelerini yiyecekler. Akşama doğru bir daha vereyim. Çünkü bu video için böyle verdim. Normalde akşam tam yemeklerini akşam vereceğim biraz da. Yani şu vakitte veriyorum arkadaşlar yemeklerini. Çünkü geç anlıyor. Sabah veriyoruz bir de. Bir de öğlen. 3 öğün. Sabah akşam süt, öğlen de sincik. Kim biliyor? Kim bilmiyor. Arkadaşlar kalsın.
Sütleri kalmış zaten. Gözüküyor mu? Evet, köşede kalmış. Yalıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yavrularımız 4 tane kaldı. 2 tane verdik. Onu söylemeyi unuttum. 2 tane yavru da verdik arkadaşlar. 2 tane erkek verdik. Şimdi 2 dişi 2 erkeğimiz kaldı. Şu ortadakiler erkek. Şu sağ sol dişi arkadaşlar. Zaten yediler görüyorsunuz. Kaldı süt. Kenarda süt kaldı. Falan filan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Benimki doymuyor. Bunun adı Paşa. Şu ortadaki. Evet arkadaşlar. Dur ben bunu çevireyim kendime. Aydınlat. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. İkiz danalarımı da izlemeyi de unutmayın arkadaşlar.